Evet, kıymetli Kasım kardeşimin güzel mekanına bugün geldik. Bunun el becerisini görmeye geldik. Yerine hayırlı uğurlu olsun demeye geldik. Gerçekten şöyle ürünleri de bir çekecek olursak Kasım kardeşim, seni e, tebrik ediyorum.
Şöyle buyurun abi. Siz buyurun, burada biraz ışık parlama yapıyor. Allah razı olsun.
Ne kadar güzel malzemeler, ne kadar güzel e, işler döktürüyorsun. Maşallah ya, şu güzelliğe bak ya. Traktörden tut. E, neler var burada Kasım'cığım ya? Şöyle bir bakacak olursak. Buraya mı oturuyorum?
Buyur Ahmet Başkanım.
Estağfurullah. Evet.
Böyle ahşap oyma siz zaten biliyorsunuz.
Yani bu iş tam senin işin yani maşallah.
Ahşap oyma işler. Evet.
Severek yapıyorsun değil mi?
Severek yapıyorum. Allah'ın izniyle. İmkanlar dahilinde böyle arkanızda görünen saatlerden, ondan sonra bu tarz maket evlerden
Vallahi güzel. Evlere baksana ya.
yapıyoruz.
Sen Abdülhamit Han gibi, mübarek gibi ahşabı seviyorsun.
Evet. Evet.
Kasım Bey kardeşim, memleketimiz neresiydi? Bir de oraya alalım hemen.
Memleketimiz Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Tanoba kasabasındayız.
Maşallah. Tokat Erbaa. Tanobi'ye üç sefer gittim.
Evet.
Masada zaten ayrı bir e, kibarlık var.
Allah razı olsun. Bir isteğiniz
Balığı da mı sen yaptın yukarıdaki balığı?
böyle bu tarz ürünlerden arızalanan, kırılanan bir şey, antika değeri olan bir şeyler olursa bana tamire geliyor. Onların tamirini de gerçekleştiriyoruz. Ee, size de zaten arka atölyenin arka planına birazdan geçeceğiz.
Maşallah.
Masanıza güzel bir isim hazırlandı. Onu da inşallah göstereceğim başkanım.
Teşekkür ederim. Zahmet buyurmuşsun kardeşim.
Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Allah razı olsun. Zahmet buyurmuşsun. Sağ ol, var ol.
Başkanım, işte bu kapı da böyle bir gizli kapı yaptım. Atölyeme geçiş var buradan da şöyle sürgülü bir kapı yaptım. Asıl benim mekan olan atölyeme geçiş burası da.
Biten hangisi biten?
Bitenler şunlar.
Şu yirmi beş lira mesela bu sepet böylece.
Bunlar e, o fiyat diyebiliriz. Evet, perakende de o fiyat. Şöyle
Doğru mu? Sen hediye niye yapıyorsun abi? Ben almak istiyorsan.
benim asıl e, benim dinlenme mekanım başkanım, benim dinlenme mekanı burası.
Sen tam maşallah kendini bu işe kaptırmışsın ya.
Burası benim dinle. Ben buraya geldiğim zaman dinlen, dinlenmeye geçiyorum.
Vallahi bravo ya, bravo ya. Bravo ya.
Şöyle
Abo, şu güzelliğe bak ya Rabbi.
sen geleceğim dedikten sonra da şöyle e, bir zaman ayırdım.
Maşallah, maşallah.
Masanda beni hatırlarsın diye şöyle bir zaman yok kurudu kuru yo yo bitti bitti aslında kurumuş kurumuş kurum.
Kasım'ım çok çok mutlu oldum. Oraya koyacağım. Alta da cila atacak mıyız alta? Bu bu kadar değil mi? Alttaki şey ayrı değil mi? Ben bunu konfederasyona götürürüm.
Burada şöyle mesela çok kısa şunu da göstereyim. Daha tam şöyle bir şöyle e, bir yeni bir tablo yapımı aşamasındayım.
Maşallah.
Şöyle kirlenmesin diye üzerine kapattım. Güzel bir Ayetel Kürsi.
Tablo da çok kaliteli bir şey ya.
Evet. Şu anda tek tek kesiyorum.
Ayetel Kürsi'yi komple yazıyorsun yani.
Tabi tabi keserek Ayetel Kürsi'yi hazırlıyorum.
Bunu daha tabii süslemesi olacak.
Tabi tabi daha harekeleri olacak, süslemesi olacak. En son camı gelecek. Bu e, kompresör sistemli, açılır kapanır sistemli olacak.
Bayağı bir zamanımı alacak.
Ya bunu ancak Cumhurbaşkanımıza falan yani iade verebileceğimiz bir hediye tarzında bir şey. Ya da il valisine falan.
Ya olur tabii ki. Olur tabii ki, yani onun da ona göre bir yeri olur illaki.
Evet.
Böyle bilginiz olsun diye bir gösterdik başkanım.
Ben çok beğendim. Ee, burada bayağı bir malzeme var.
Allah razı olsun.
Deponda geniş.
Evet.
Ee, Kasım Aydın bu işi biliyor kardeşim.
Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ediyorum.